Bu kamp çok güzel olacak. Sen öyle san canım.
Evet gençler, bugün Genze Koleji olarak burada kamp yapacağız. O yüzden şimdiden çadırlarınızı kursanız iyi edersiniz.
Hello. Ne?
Yok artık.
Ve görmüş olduğunuz gibi bu benim çadırım fakirler. Hocam bu gerçekten haksızlık. Bekir ve Berkcan'ınkine bakar mısınız? Bir de Sudenaz'ınkine bakın. Ayrıca bunu ne ara kurdu? Ne oldu canım, kıskandınız mı? Havada bozdu, farkında mısınız? Aynı sizin gibi.
Benimkine bakın, çocuk çadırı bu. Oğlum seninki en azından çadır. Benimki tuvalet çadırıymış ya.
Ne? Tuvalet mi?
Abime çadır al dedim. Allah Allah bunu almış. Şerefsize güvenilmeyeceğini bilmeliydim.
Evet gençler, Genze Koleji'nin muhteşem kampına hoş geldiniz. Daha doğrusu bir kişi için muhteşem olacak. Çünkü bu çadır şu anda sahibinin değil, oyunu kazananın olacak.
Ne? Bir dakika, benim çadırımda benden başka kimse kalamaz hocam, anladınız mı?
Burada kuralları ben koyarım. Her çadır için birer oyun oynayacağız ve oyunların sonucunda çadırlarsa kazananların olacak. Bu lüks çadırımız için ilk oyunumuz kurabiye yalama. Şekilleri bozmadan yerinden çıkarın. Alın.
Squid Game'i çok severim. Yani benim çadırım da bence güzel ama tabii ki Sudenaz'ın çadırında kalmayı çok daha fazla isterim. Bok kalırsın canım.
Kusura bakma Sudenaz.
Ne ara bitirdin?
Çakmağın yasak olduğunu söylememiştim. Bu yüzden lüks çadır Berra'nın. Ezeli düşman, ezeli düşmanın çadırında mı kalacak?
Azcığım. Gerçekten güzel bir çadırım var, kabul etmeliyim. Ama daha güzel olan şeyse benim burada kalacak olmam, senin değil. Aa, aa, hayır hayır olamaz. Ağla ya da kudur. Git başka bir çadır için yarış. Ama bu çadır bugün benim. Bay bay canım.
Sıradaki oyunumuz parti çadırı için. Tabii ki lüks çadırın yerini tutmaz ama oldukça hoş görünüyor. Ve oyunumuzsa halka fırlatma. En hızlı şekilde üç halkayı konilerden geçiren kazanır. üç, iki, bir, başla!
You can stand under my umbrella, Ella, Ella, eh, eh, eh. Under my umbrella, Ella, Ella, eh, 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 eh. It's raining, raining. Oh! Kazandım!
Ha? Ne? Kim kazandı?
Parti çadırı da Sudenaz'a mı gitti? Neyse, en azından hala kendi çadırım var. Parti çadırını Sudenaz kazandı.
En azından en iyi ikinci çadırdayım. Benim çadırımda olmasam da. Gece seni gırtlaklamaya geleceğim Berra.
Ve geriye kaldı üç kişi. Sıradaki yarışmayı kazanansa konfor çadırının sahibi olacak. Ve gözünü kırpmadan durabilen bu yarışmayı kazanır.
Bu son iyi çadır. İşte bunu asla kaybetmem. Bu sefer kazanabilirim. Sadece uyuma yeter.
üç, iki, bir, başla!
Hocam niye öyle bakıyorsunuz? Korkuyorum.
Korkmalısın. Berkcan elendi.
Ya hocam ya haksızlık yapıyorsunuz.
Gözlerinizin eridiğini hissediyor musunuz çocuklar?
Beni yenemeyeceksin Mine.
Hmm. Gül gül.
Gözlerimi hissetmiyorum.
O iğrenç çapaklı gözleriniz eriyor.
Yanıyorlar. Yapamayacağım.
Ve Mine kazandı. Tebrikler Mine. Ben kazandım. O kadar uzun süre göz kırpmadım ki sanırım artık göz kırpmayı unuttum. Gözlerim yanıyor. Ne yapacağım? Mine kazandığına göre ve Ebubekir Sıddık elendiğine göre sadece iki çadırımız kaldı. Ve ikisi de birbirinden berbat görünüyor. Biri boklu tuvalet çadırı, diğeri ise oldukça küçük olan oyun çadırı. Zarı büyük atan tuvalet çadırının sahibi olur. O zaman o iş sizde.
Bari minik çadır benim olsun. Sıçmık kokulu tuvalet olmasın. Lütfen tuvalet çadırı gelsin. Lütfen tuvalet çadırı gelsin. En azından oturabilirim. Yes be bir. Hayattaki şansım.
Şansım.
Be tuvalet çadırı.
Neyine sevindin çocuğum anlayamadım. Ve sırada yemek torbaları var. Daha doğrusu şans torbaları da denebilir. Seçtiğiniz torba yirmi dört saat boyunca sizlerle olacak. Ve yiyebileceğiniz tek yemek torbanın içindekiler olacak.
Ben her zaman bir numarayım. O yüzden ilk ben alıyorum ve çadırıma gidiyorum. Ben de bunu seçtim. Domino's Pizza ve McDonald's mı? Şimdi ev gibi mükemmel çadırımda bunları yiyeceğim. Size de bu soğukta başarılar diliyorum. Özellikle Sudenaz'a.
Allah belanı versin Berra.
Peki sen neymişsin bakalım?
Ne? yirmi dört saat boyunca sadece su ve çubuk kraker mi? Can bu gerçekten haksızlık.
Boş ekmek ve su mu? Bir gün boyunca nasıl geçineceğim ben böyle? Oh, özel bir şey çıkacağını biliyordum. Bu ne ya? Nah sana yemek mi?
Kötü olmayı seviyorum. Şimdi herkes çadırlarına girsin. yirmi dört saat boyunca çadırlarınızdan çıkmak yok.
Hamburger istiyorum, pizza istiyorum, İskender istiyorum lütfen.
Etrafta gizli kameralar tarafından izlendiğinizi unutmayın. Eğer çadırından çıkan biri olursa tam üç gün boyunca burada yalnız kalmak zorunda. İyi eğlenceler çocuklar.
Ben arabada olacağım ve ayılara dikkat edin. Ay burası gerçekten bir çadırdan fazlası. Sudenaz burayı iki dakikada nasıl kurdu?
Otomatik kuruluyor canım.
Otomatikse bana otomatik canım. Sana mı otomatik? La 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 la. Sudenaz zevkini biliyormuşsun. Buradan manzaram ne güzel. Diğerlerini görüyorum.
Acaba çantasından aldığım test ve okuma kitaplarını görünce yirmi dört saat dayanabilecek misin Berra? Ben parti çadırımda gayet mutluyum.
Evet, parti çadırımdaki bazı süslemeler. Bakın nasıl. Çok iyi değil mi? Bur Ay ıslak bu. Bana parti yemekleri çıkmış. Pringles, güzel güzel cipslerim var. Kola ve Fitnat Hoca'dan yürüttüm şampanya. Tek sorun bu çadırda müzik çalmaması. Yani parti çadırı denen şeyde nasıl müzik çalmaz?
En kötü çadır da benim ya. Bu ne? Oyun çadırı lan. Bir içsem kırılacak. Yanımda sadece boş bir ekmek ve bir tane su var.
Aa, neden onu bulamayanlar da var?
Evet değil mi yani?
Lan tüm güzel yemekleri aldınız, bir de fakir edebiyatı mı yapıyorsunuz?
Herkes en iyi çadırın kendisini sanarken aslında benimkinin olması. Bir şişme yatağım bile var. Ama gerçekten aşırı zor şişiyor. Şu küçücük yastığı bile şişirmek için on dakikadır uğraşıyorum. Hadi. Hadi.
Ne yesem acaba? Önce McDonald's'la başlayalım. Patatesler kaç saat boyunca durdu? Bir dilim eksik mi? Fitnat hocam yoksa siz mi yediniz?
Aa, burada ne varmış? Öğrencilerimin yemeklerinden çaldığım ortaya çıkmaz umarım.
Orada ekmek mi kemiriyor? Şşt, Bekir Sıddık, Bekir Sıddık. Ne var oğlum? Ekmekten bir parça versene ya. Lan oğlum ekmeği nasıl getireyim oraya? Çok acıktım ya, lütfen. Dayanırsın sen. <laughs> Tam at, ben tutarım. Tam bak atıyorum, birkaç ısırık alıp geri vereceksin.
At at tutacağım valla.
Hop. Lan oğlum yavaş yesene. Lan oğlum bitireceksin, ne yapıyorsun? Tam geri at.
E bitti bu. Aslında yarısını bırakacaktım ama kendime hakim olamadım, ne yapayım?
Yemek konusunda Berkcan'a güvenemeyeceğimi bilmeliydim.
Su da var mı?
Ya biz...
Artık yemek yeme zamanı. Tamam Mine, sakin ol. Eğer bu kadar hızlı gidersen bu yiyecek sana asla dayanmaz. O zaman şimdi her yarım saat başı bir kapak sucuk.
Kaç saat kaldı?
Her yarım saat başı bir kapak su içiyorum. On kapak falan oldu yani, daha çok var.
Şimdi biraz kitap okuma zamanı.
Berra! Bak burada ne var?
Sudenaz, ne yaptın kitaplarıma?
Gel de al.
Getir onları bana. Getir buraya.
Çadırımı alırsan olacağı buydu. Çok beklersin.
Çıksam mı çadırdan, eğlensem mi? Kitapsız yapamam ki. Eğer bu çadırdan çıkarsan tam üç gün daha burada kalmak zorunda kalırsın. Buradan asla çıkmam Sudenaz. Ben rahat yatağımda yatıyorum.
Birazcık şu kameralara bakalım. Hmm, hayret. Her şey çok normal gözüküyor.
Lan bu ne oğlum ya? Çok dar burası. Ayrıca dışarıdan garip sesler geliyor.
Parti çadırım, seni çok seviyorum. Gel buraya. Ben de.
Ya sessiz ol.
Tamam, susuyorum. İnternet mi çekmiyor burada? Ne?
Ya sussana!
Ay tamam ya, susuyorum. Aptal tablet, nasıl çekmiyorsun?
Ay kırıldı mı? Yok kırılmamış. Hani diğerlerini bilemem ama benim çadırım gayet rahat. Sadece geceleri tek uyurken biraz korkuyorum.
Galiba altıma sıçtım. Yani tuvalete.
Yeah, boy.